Efendim Katre'ye ikinci bölümle devam ediyoruz. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın sahabileri melekleri görmüş müdür? Evet, görmüşler ve görüşmüşlerdir. O mucizelerinin örneklerini okuyoruz. Hazreti Cebrail'i çok defa hüsnü cemal sahibi olan Dıhye suretinde Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın yanında sahabiler görüyorlardı. Mesela kimler görüyordu? Ez cümle Hazreti Ömer ve İbni Abbas, Abdullah İbni Abbas ve Üsame İbni Zeyd. Hazreti Peygamber'e en yakın dairede bulunan zatlar bunlar. Burada sayılanlar. Ve Haris ve Ayşe-i Sıddıka ve Ümmü Seleme. Yani iki validemiz de bu mucizenin şahitlerinden. Katiyen sabittir ki bunlar katiyen haber veriyorlar ki tereddütle değil, ya galiba gördük öyle birisi bazen görünüyordu değil. Kesin bir dille söylüyorlar. Biz Hazreti Cebrail'i Dıhye suretinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında çok görüyoruz. Acaba hiç mümkün müdür ki bu zatlar görmeden görüyoruz desinler? Yani adeta hani görmediklerini görüyoruz diyen adamlar gibi düşünmek gerekiyor bu konuda tereddüt ediyorsak ki burada sayılanlar görmediklerini gördük diyecek adamlar değiller. Öyle karakterde insanlar değiller. Doğru sözlülüklerine ve karakterlerindeki sağlamlığa herkes şahitlik ediyor. Dolayısıyla bu konuda zaten tereddüde yer kalmıyor. Hem nakli sahihi kat'i ile Aşere-i Mübeşşere'den İran Fatihi Sa'd İbni Ebi Vakkas haber veriyor ki, Sa'd İbni Ebi Vakkas hem İran Fatihi hem de Aşere-i Mübeşşere'dendir. Yani Hazreti Ömer zamanında İslam ordusunun başkomutanıdır Sa'd İbni Ebi Vakkas. Haber veriyor ki Gazve-i Uhud'da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın iki tarafında iki beyaz libaslı ona nöbettar gibi muhafız suretinde gördük. Nerede görmüşler? Uhud gazvesinde görmüşler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın iki tarafında iki beyaz libaslı ona nöbet tutar gibi muhafızlık eden iki zat görmüşler. İkisi de anlaşıldı ki diyor Hazreti Sa'd meleklerdir. Ve kim onlar? Hangi melekler? Ve Hazreti Cebrail ve Mikail olduğunu anladık. Acaba böyle bir kahramanı İslam gördük dese görmemek mümkün müdür? Yani savaşta en gözü açık, en uyanık olan zatlardan biridir Sa'd İbni Ebi Vakkas, İslam ordusunun Hazreti Ömer zamanındaki başkomutanı, İran Fatihi. Bu zat savaşta en uyanık zatlardan biri. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaki o iki zatı Hazreti Cebrail ve Mikail'i görmese gördüm der mi?
Demez. Uhud gazvesinde bunu gördüğünü haber veriyor. Çok kuvvetli bir ravisi var bu mucizenin de. Hem Ebu Süfyan İbni Haris İbni Abdülmuttalip Ammizade-i Nebevi, Peygamber Efendimizin kuzeni, aynı aileden geliyorlar. Ebu Süfyan İbni Haris nakli sahihle haber veriyor ki Gazve-i Bedir'de gökle yer arasında beyaz libaslı atlı zatları gördük. Bu işte Bedir gazvesinde gönderilen 5000 meleği bu zatlarında gördüğünü anlamış oluyoruz. Hem Hazreti Hamza Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan niyaz etti ki ben Cebrail'i görmek istiyorum. Kabe'de ona gösterdi. Dayanamadı, bihuş oldu, yere düştü. Bu çeşit melaikeleri görmek vukuatı çoktur. Bütün bu vukuat bir nevi mucize-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ı gösteriyor ve delalet ediyor ki onun misbah-ı nübüvvetine, onun nübüvvet kandiline melaikeler dahi pervanelerdir. O öyle bir nübüvvet nurudur ki, kandilidir ki, lambasıdır ki, melekler dahi o lambanın pervaneleridir. Onun cazibesine kapılmışlar, onun etrafında dönüyorlar. O ışığa doğru koşuyorlar. Işığa doğru koşan küçük pervaneler gibi, o küçük kuşçuklar gibi melekler de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın misbah-ı nübüvvetine, o nübüvvet kandiline doğru koşmuşlar, gelmişler, saf tutmuşlar. Peki bununla ilgili başka misaller var mı? Elbette çok, fakat bunlarla iktifa ediyor Üstad Bediüzzaman. Yani bu örneklerle, şimdi en meşhur, en kat'i örneklerle dersini yazdığı için bununla bu bahsi tamamlamış. Cinniler kısmına geçiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cinnilerle görüşmüş müdür? Bu nasıl olmuştur? Onun örneklerinden birkaçı gelecek. Cinniler ise onlarla görüşmek ve görmek değil sahabeler, belki avam-ı ümmet dahi çoklarıyla görüşmeleri çok vuku buluyor. Yani değil sahabiler gibi seçkin insanlar, ruhen terakki eden insanlar değil sadece, ümmetin avam tabakası bile içinden çok efradıyla onlarla görüşmeleri gerçekleşiyor, görüşülebiliyor. Fakat en kat'i, en sahih haberle eimme-i hadis bize diyorlar ki, İbn Mesud mesela, bu şimdi okuyacağım rivayetin ravisi İbn Mesud, Batn-ı Nahl'de cinnilerin ihtidası gecesinde bir grup gece gelmişler. Batn-ı Nahl denilen mevkide Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a biat etmişler. Ona imanlarını ve şehadetlerini açıklamışlar. İşte o gecede İbn Mesud radıyallahu anh diyor ki ecinnileri gördüm. Ve Sudan kabilesinden Zut denilen uzun boylu taifeye benzettim. Onlara benziyordular. Onların hatta kendilerine mahsus suretlerini de gördüğünü Hazreti İbn Mesud haber veriyor. Hazreti Peygamber'e en yakın, en büyük alimlerindendir sahabenin aynı zamanda İbn Mesud Hazretleri. İşte öyle büyük bir zat, büyük bir alim o cinnileri o gece gördüğünü ve hatta yeryüzünde yaşayan bir topluluğa suretlerini benzeterek bildiriyor. Sudan kabilesinden Zut denilen uzun boylu bir taifeye benzetiyor onları. Hem meşhurdur ve hadis imamları tahriç ve kabul ettikleri Hazreti Halid İbni Velid vakasıdır ki bu çok manidar bir vakadır. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın Hazreti Halid'i görevlendirdiği bir işte ortaya çıkmıştır. Bir iş için görevlendiriyor Peygamberimiz Hazreti Halid'i, Halid İbni Velid'i. O işi yaparken bu mucize ortaya çıkıyor, görünüyor. Nedir? Meşhur bir hadisedir bu. Hazreti Halid İbni Velid, Uzza denilen Sanemi, Uzza denilen büyük bir put vardı biliyorsunuz. 360 putları vardı o zaman Arapların ve civar kabilelerin. Onların, yani Kureyşlilerin ve civar kabilelerin daha düzgün söyleyeyim. Arapların 360 putu vardı. Bunların dördü büyüktü. Uzza onlardan biri. İşte o sanemi tahrip ettiği zaman siyah bir kadın şeklinde o sanem içinden bir cinniye çıktı. Çok ilginç bir hadisedir bu. O sanem içinden bir cinniye çıktı. Bir dişi cin çıktı. Hazreti Halid bir kılınçla o cinniyeyi iki parça etti. O dişi cini iki parça etti, yani parçaladı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o hadise için ferman etmiş ki Uzza sanemi içinde ona ibadet ediliyordu. Daha ona ibadet edilmez. Şimdi burada Hazreti Halid'in görevlendirildiği hadiseye dikkat edelim. Arapların en büyük putlarından Uzza'nın parçalanması görevi ona verilmiş. Hazreti Halid'in büyük bir şeref kazandığını görüyoruz bu büyük vazifeyle hem de. Yani putları devirme görevlerinden biri ona verilmiş. Ve bunu yaparken çok ilginç bir mucizeye de şahitlik etmiş. Onun sanemi parçaladıkları zaman içinden bir dişi cin çıkıyor. Yani o hadiseyi biraz daha tekrar ederek sizlere bildirmek istiyorum. Yani biraz daha böyle tekrarla yerleşsin zihnimize diye. Hazreti Halid kılıcıyla onu parçalıyor. Bunu Peygamberimize haber verdiklerinde işte onun içinde yerleşmiş bir cinniye olduğunu ve aslında o putların da bir ruhani tarafından istimal edildiğine alamettir. Bir habis ruh o put içerisinde bulunuyor ve o habis ruh kendisine ibadet ettiriyor adeta. Çok ilginç. Bunu biz bu mucizede görüyoruz. Günümüzde de yani bunun çağrışımlarını belki ifade etmek gerekebilir. Fakat biz programımızın sınırlarını çok zorlamamak için ve belki bazı yanlış çağrışımlara sebep olmamak için bunu sadece vurgulamış olalım. Evet, bazı tapılan şeyler aslında habis ruhların alametidir. Yani o insanların taptıkları, çok yücelttikleri bir kısım nesneler aslında içlerinde habis bir ruh taşırlar. Onun için onlardan korkulur, onlara çok aşırı hürmet edilir filan. Yani bununla ilgili bir mucizedir. Bunu bize öğreten bir mucizedir. Buradan çok ders alıyoruz. Yani günümüzde de belki insanlığın geldiği noktaya bakılırsa bu noktada ne kadar habis ruhların yerleştiği putlar varsa işte onların içine belki yerleşmiş ve kendilerine ibadet ettiriyorlar diye görebiliriz. Bir çare insanlığın bir kısmı da maalesef o habis ruhların teshiri altındadır. Cenab-ı Hak o sihri inşallah Kur'an'dan gelen Asa-yı Musa ile dağıtsın. Yani o sihrin tesiri insanlardan kalksın. Yoksa hakikaten zor. Bu Kur'an'la ancak olabilecek bir şeydir. Yani Kur'an-ı Hakim hakikatleriyle görünürse insanlık o habis ruhlardan, onların tesirinden kurtulacağı ümit edilir.
İnşallah. Yani ne kadar batıl, mabut ve putlaşmış şey varsa onların içinde habis ruhların bulunduğunu burada tekrar vurgulayarak söyleyelim. Dikkat edelim ve diyelim ki peki bundan nasıl kurtulur insanlar? O teshirden nasıl kurtulur? Hazreti Halid kılıcıyla iki parçaya bölmüş. O putu da zaten kırmış, dağıtmış. Fakat manevi tesirini kaldırmak, yani o teshiri kaldırmak, sihir gibi çünkü büyülenmiş gibi insanlar sihir tesiri altında gibi hareket ediyor. Kimi zaman şuursuzca, gayri şuuri. Bu şuursuzluğu kaldırmak için Kur'an'dan gelen şuurlu hakikatlere ve derslere ihtiyaç var. Cenab-ı Hak inşallah o dersleri bütün alemde neşretsin. O hakikatleri de insanlar o habis ruhların tesirinden kurtulsun. Biz bunu bir temenni olarak dile getirelim yeri gelmişken makam münasebetiyle. Evet. Hem Hazreti Ömer'den meşhur bir haberdir ki demiş. Biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındayken ihtiyar şeklinde elinde bir asa, Hame isminde bir cinni geldi, iman etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona kısa surelerden birkaç sureyi ders verdi. Dersini aldı, gitti. Şu ahirki hadiseye çendan bazı hadis imamları ilişmişler fakat mühim imamlar sıhhatine hükmetmişler. Her neyse bu nevide uzun söylemeye lüzum yok. Misalleri çoktur. Hem deriz ki yani cinnilerle ilgili çok misaller var. Çok söylemeye gerek yok diyor Üstad Bediüzzaman. Burada çok önemli bir parantez açmak istiyorum müsaadenizle. Gene makam münasebetiyle yeri gelmişken. Risale-i Nur'un dersleri içerisinde biz bu kısmın, yani ruhaniler kısmının sadece vücutlarının ispatıyla sınırlandığını görüyoruz. Onlarla münasebet kurmaya dair izler görmüyoruz. Ve buna çok cevaz vermediğini de görüyoruz. Yani insanlar insanlarla, ruhaniler ruhanilerle yaşasın der gibi bir hadise var. Neden? Ahir zamanda çünkü ispirtizmacılık, ruh çağırmacılık, yani Avrupa'daki çok yaygınlaşan 19. asırda ve 20. asırda zirve yapan bir meseledir. Manyetizma ve ispirtizmacılık ahir zamanda ortaya çıkan din karşıtı yıkıcı cereyan tarafından da kullanılıyor. Yani cinnilerle muhabere namı altında, cinlerle görüşme namı altında gaybtan haberler uydurmak ve gaybı bozmak, yani gayb bilgisini bozmak maksadına yönelik çalışmalar yapılıyor. Dikkat edelim, bütün o ispirtizmacılık, manyetizmacılık, neyse yani o batılı karşılıklarıyla söylüyorum. Yapılan bu işlerin tamamı aslında Kur'an'ın saf, temiz, gaybi hakikatlerine belki şüphe getirmek maksadına da yönelik çalışıyor.
Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bile gaybı bilemezken kendi başına, ancak Allamul Guyub'un bildirmesiyle bilebilirken nasıl oluyor da bir kısım habis ruhlar, cinniler haber taşıyabilirler gaybtan? Bu mümkün değil. Dolayısıyla Üstad Bediüzzaman onlarla muhaberenin çok taraftarı değil, çok suistimal edilmiş çünkü. Yani iyi niyetli ve olumlu hizmetler için de istihdam edilseler veya münasebet kurulsa bile, ki bu tarihte örnekleri var, fakat bu yolu kapatıyor, bu kapıyı kapatıyor Üstad Bediüzzaman. Cinnilerle muhabere yolunu ve münasebet yolunu kapatmış talebelerine ve kendi dersi içerisinde bunu sıkı tutmuş. Neden dersek bu ahir zamanda ortaya çıkan bir kısım yıkıcı cereyanların bu meseleyi çok suistimal etmeleri ve insanlarla cinniler arasında münasebeti bozmaları, suistimal etmeleri meselesiyle alakalı bizim tespit edebildiğimiz kadarıyla söylüyorum. Günümüzde de maalesef fakat insanların istikbale dair çok merakları olduğundan, istikbal merakı her zaman da vardı, ahir zamanda daha fazlalaştı. İmanın zaafa uğramasıyla da bir kısım insanlarda bu istikbal, gayb merakı çok yüksek. Bunun suistimali neticesinde insanlar hakiki görevlerini bırakıp bu işlerle meşgul oluyor. Belki bir derece vicdanını da tatmin edecek şeyler buluyor onlar içerisinde. Hani ruhanilerle temas etmiş oluyor. Onlarla ilgili ve ilişkili olmuş oluyor. Yani bu belki vicdanı uyuşturan bir şey. Buna Risale-i Nur'da çok revaç verilmediğini, tam tersi hatta durdurulması yönünde, o kapının açılmaması gerektiği yönünde dersleri var. Bunu hatırlatmış olalım. Emirdağ Lahikası'na bakılabilir bununla ilgili bir okuma yapmak isteyen sevgili izleyicilerimiz lahikalarda bununla ilgili Üstad Bediüzzaman'ın yaklaşımını, yorumunu görebilirler. Biz oraya havale edelim. Evet, bu kapıyı kapatmış. Dolayısıyla suistimalinde yolunu kesmeye çalışmış. Herkes artık kendi tercihiyle hareket eder elbette. Üstad Bediüzzaman'a herkes nasıl bakıyorsa ondan dersini ona göre alır veya almaz, kendi seçtiği yola gider. O da herkesin kendi tercihi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nuruyla, terbiyesiyle ve onun arkasından gitmesiyle binler Şeyh-i Geylani gibi aktaplar, asfiyalar, melaikeler ve cinlerle görüşmüşler.
Kimler? Vurguyu ben yanlış yaptım. Cümleyi yeniden okumam lazım. Şöyle. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir nur getirmiş aleme ve ruhları, kalpleri terbiye ediyor, eğitiyor. Yani bu kelime doğru değil ama karşılığı biraz zihnimizde yaklaşık bulunsun diye söyledim. Terbiye ediyor ve besliyor. Yani terbiye aslında o. Doğru istikamete yönlendiriyor. Terbiyenin çok cihetleri var. Ve kendi getirdiği nurla ve açtığı yolda onun terbiyesiyle gidenler var. Kimler? Binler Şah-ı Geylani gibi kutuplar, asfiyalar var. Peygamberimizin açtığı yolda giden, onun nuruyla hareket eden. Bu gibi başta Şeyh-i Geylani olmak üzere kutuplar, asfiyalar, melaikeler ve cinlerle görüşmüşler. Ve konuşuyorlar. Bakın görüşmüşler ve konuşuyorlar diyor Üstad Bediüzzaman. Demek ki bunun halen de cari olduğunu bu ifadesiyle bildiriyor. Evet, bunu yapanlar vardır. Görüşürler, konuşurlar. Bu hadise 100 tevatür derecesinde ve çok kesrettedir. Evet, Ümmet-i Muhammed'in aleyhissalatü vesselam melaike ve cinlerle temasları ve tekellümleri ise Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın terbiye ve irşad-ı icazkâranesinin bir eseridir. Ümmeti nasıl görüşebiliyor meleklerle ve cinlerle denilirse, işte Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın terbiyesi altında ve onun mucizekar, başkası yapamaz dedirten irşadıyla oluyor, onun bir eseridir. Evet, bu bahsi de böylece tamamlıyoruz. Üçüncü şubeye geçeceğiz. 15. işarette Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın korunmasıyla ilgili, Allah tarafından özel olarak korunmasıyla ilgili mucizeleri okuyacağız. Vallahu ya'simuke minen nas ayeti kerimesinin işaret ettiği çok mucizeler var. Allah muhakkak ki seni insanların şerrinden korumuştur, insanlardan korumuştur. Mealindeki bu ayet-i kerimenin hükmünü tasdik eden çok mucizeler okuyacağız. İnşallah tabi önümüzdeki derste, sohbette buluşabilirsek. Maide suresi, burada okuduğum ayet-i kerimeyi hatırlatıyorum. 67. ayetidir. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Korumuştur zaten ve koruyacaktır diyor. İstikbale dair de bir vaat ve taahhütü Rabbani'dir. Evet. İnşallah buluşalım ve bu bahsi okumayı sürdürelim. Hepinizi Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ediyorum. Hoşça kalın.